Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Rus ordusunda savaşan ve Ukrayna'da hayatını kaybeden askerler Tacikistan'da toprağa veriliyor. Bu sayıların kaç olduğundan da bahsedeceğiz fakat sadece Tacikistan mı derseniz hayır. Rusya saflarında savaşan askerlerin sayısının 6000 olduğu belirtiliyor. Orta Asya ülkelerinden 6000 kişi Ukrayna'da savaşırken bunların 100'ü Tacikistan yerlisi, yani geriye kalan 5900'ü oradaki tüm ülkeler Tacikistan dışında Türk olduğu için Türk ülkelerinden olduğunu anlamaktayız. Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan ve bunun dışında Türkmenistan gibi ülkelerden toplam 5900 kişinin Rusya saflarında savaştığı belirtiliyor. Şunu hatırlatalım, bugüne kadar yüz binlerce Tacikistan vatandaşı Rus pasaportu almış durumda. Rusya Federasyonu ile Tacikistan arasında iki ülkenin vatandaşlarının aynı anda iki pasaport sahibi olmasına izin veren çifte vatandaşlık anlaşması da bulunuyor. Taciklerin sayısı 100 iken geriye kalan Türk ülkelerinden askerlerin sayısının 5900 olduğunu söyleyelim. Asya Plus'a göre Tacikistan'ın Hatlon ve Sud bölgelerinde Ukrayna'da ölen askerlerin cesetleri ana vatana teslim edildi. Rusya ve Tacik yetkililer Ukrayna'daki savaşın kurbanları hakkında rapor vermiyor cümlesi kullanılmış. Ölen Taciklerin yakınları da gazetecilerle iletişim kurmaktan kaçınıyor. Ukrayna'da hayatını kaybeden özellikle Said Akbar Saidov'un bölgede toprağa verildiği, yine bunun dışında bazı Tacik askerlerin de isimleri verilmiş. Ramazan Murtozaev de Hamadoni bölgesinde gömülmüş durumda. Bu ilginç haberi de aktarmış olduk. 5900 Mankurt da burada savaşıyor. Yine dostlar Moşun'dan, Kiev'in kuzeybatısından İHA görüntülerini görmektesiniz. Bölgede Rusların barajı vurduğunu söylemiştik. Sel sularının evlere yaklaştığını da görmekteyiz. Normalde burada görüntünün olduğu yerde herhangi bir su bulunmuyordu fakat baraj vuruldu. Bilindiği gibi bugün haber servis edilmişti. Ukrayna askerleri Rus askerlerini kıstırdı şeklinde. Fakat bir uzman görsel doğrulamayla bunun yanlış olduğunu söylüyor. Üstelik iki farklı harita görmektesiniz. Ukraynalı yetkililer Kiev'in kuzeybatısındaki Rus ilerlemesinin haritasını paylaşıyor. Sadece parmakla gösterilen küçük noktadan bahsedilmiş ve bunun dışında solda da bu noktaları görmektesiniz. Fakat gerçek Rus ilerlemesini görmektesiniz. Kırmızı renkte gösterilen harita kapsamında Rusların Kiev'e yaklaştığını görmekteyiz. Kiev'in özellikle kuzeydoğu cephesinde durum büyük ölçüde değişmezken faaliyetlerin çoğu özellikle Dimerka, Hooliv ve Peremoa köyleri ve çevresinde devam ediyor. Bunu nasıl diyoruz? Uydudan görüntülenen yangınlar kapsamında diyoruz. Muhtemelen çoğu çatışma ve düellonun yaşandığı yerler köy bölgeleri, yani şu an şehre çatışma gelmemiş durumda.
Yine Rus basını da bir önceki videomuzda paylaştığımız haberi doğruluyor. Rusya Başbakanı'nın ilk yardımcısı ve şu an Putin'in danışmanı Anatoly Chubais'in Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline cevaben Rusya'dan istifa ederek ayrıldığı, kendisinin Türkiye'de olduğu belirtiliyor. Yine Rusya Tarım Bakanı Dimitri Patrushev sıkıntılı bir gelişmeyi söylüyor. Bizim açımızdan sıkıntı. İç piyasada istikrarı korumak için ayçiçek yağı ve küspe ihracatına kota getirmek istiyoruz açıklamasını yapıyor. Muhtemelen kota kesin olarak gelecek çünkü bu sözleri söyleyen Tarım Bakanı. Yine Rusya'da etkili hahamlardan olarak bilinen Alexander Boroda'yı görmektesiniz. Parantez içerisinde Aşkenazi olmayan Rus Yahudisi bu nedenle Yahudiliği doğrulanamıyor paylaşımı yapılmış. Putin'in Ukrayna'yı işgalini desteklerken neonazizmin ülkede derinden kök saldığını iddia ediyor açıklaması yapılmış. Yine Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı izleme bahanesiyle Türkiye'yi de kapsayan uçuş gerçekleştiriyor. ABD Hava Kuvvetleri'ne ait İHA'nın Batı Karadeniz'de yörüngede Rus donanması filosunun bölgedeki hareketini izlediği not düşürmüş. Bu artık rutin bir haber. Amerika'nın bölgede İHA uçurmadığı gün yok. Biz de Amerika sınırında İHA uçuralım diyoruz. Görüldüğü gibi Türkiye'yi de kapsayan haritayı görmektesiniz ki zaten Amerika'nın Türkiye'de NATO üssü var şeklinde de genellikle yorumlar geliyor. Yine dostlar Şahap 4 tatbikatı Suudi Arabistan ve Ürdün Silahlı Kuvvetleri arasında dün bu tatbikattan bahsetmiştik. Bugün tatbikat kitle imha silahlarına karşı koymak senaryosuyla sona erdi. Buradan görüntüyü görmektesiniz. Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Gücü UNIFIL kapsamında Deniz Görev Kuvveti Komutanı Tuğamiral Andreas Müç beraberindeki heyetle beraber TCG Yıldırım gemimizi ziyaret ediyor. Irak'a gidiyoruz. Aylar oldu hala seçimden sonra herhangi bir şey olmadı. Irak'ta Sadır Hareketi lideri Mukteda Es-Sadr'ın lideri olduğu Sadır grubu, Sünni Egemenlik Koalisyonu ve sözde Kürdistan Demokratik Partisi'nin Cumhurbaşkanı adaylarının Rebet Ahmet ve Başbakan adaylarının da Cafer Es-Sadır olduğunu ilan etti. Sadır grubu Meclis Başkanı Hasan Azeri, Bağdat, KDP ve Sünnilerin Meclis Grubu Egemenlik Koalisyonu üyeleriyle basın toplantısı düzenliyor. Buradan görüntüleri görmektesiniz. Yine dostlar Londra'dan haber aktaralım. WikiLeaks'in kurucusu Assange'ın hapishanede evlendiği belirtiliyor. Tutuklu bulunduğu İngiltere'nin başkenti Londra'daki Belmarsh hapishanesinde nişanlısı ve iki çocuğunun annesi Stella Morris'le evleniyor. Assange'ın Londra'nın dışında tutulduğu yüksek güvenlikli hapishanede görüş esnasında yapılan nikah törenine ikisi resmi şahit, ikisi gardiyan, 4 kişinin katılmasına izin verilmiş durumda.
Yine dostlar, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski neredeyse konuşmadığı gün yok. Kendisi her gün farklı bir parlamentoya hitap ederek yardım istiyor. Bugün de Fransız parlamentosuna konuştu. Kendisi Fransa'dan yardım istemiş durumda. Özellikle Fransa'nın Rusya'ya daha fazla yaptırım uygulaması gerektiğini ve geri adım atmaması gerektiğini de not düşüyor. Yine dostlar, paylaşılan komik bir fotoğrafı görmektesiniz. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Mısır'da özellikle Sisi yönetiminden sonra Mısır ekonomisi her gün daha da kötüye gidiyor. Özellikle büyük silahlanma programları kapsamında zaten halk zor durumdaydı, yine zor durumda. Mısır reform programı için IMF'den yardım istemiş durumda. Bu şekilde haberlerde servis ediliyor. Yine dostlar, bir diğer uydu görüntüsünü görmektesiniz. Uydu görüntüsünün detayları şu şekilde. Kiev Uluslararası Havalimanı'nda ciddi bir uçak hareketliliği olduğu dikkat çekiyor şeklinde görüntü paylaşılmış. Yine Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Generali'nin Çin ve Rusya'nın Afrika'daki artan etkisinden endişeli olduğu ve Afrika hükümetlerinin uluslararası ortaklar olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni göz ardı edip Çin veya Rusya'yı tercih ederse bunun Amerika'nın küresel nüfuzunu etkileyeceği haberlerine yer veriliyor. Yine savaş uzmanı Justin Bronk, Putin'in kıskaç hareketinin nasıl Zelenski'nin Donbas yakınlarındaki güçlerini kesip Mariupol'u ele geçirebileceğini, Ukraynalıların ise işgalcileri geçerek Kiev yakınlarındaki ikmal hatlarını boğabileceğini anlatıyor. Son bir haber aktaralım. Belarus KGB'si Ukrayna Büyükelçiliğindeki 19 diplomattan 8'inin casus olduğunu söylerken, Belarus Devlet Medyası Belta Haber Ajansı'na göre Belarus Devlet Güvenlik Komitesi diplomatik örtü altında çalışan Ukraynalı bir casus ağını ortadan kaldırdı cümlesi kullanılıyor. Bizzat bu cümle kullanılmış. Hoşça kalın.